Şöyle 5 tane yerli, 4 tane yabancı filmim var ve bir arkadaş bunlardan 3'ünü tercih edecekmiş. Diyor ki izleyici ilk ve son filmin özellikle yerli olmasını istiyor. Buna göre kaç farklı seçim yapabilir? O zaman şöyle 3 tane alacakmış toplam. Ne yapabilir? Birinciyi yerli seçebilir. Seçsin yerli. 5 tane ihtimal var. Sonra ikinciyi de yerli seçsin. Böyle bir ihtimal var mı? Var. 4. Sonuncu ne olur? 3 tane kalır geriye. 5, 4, 3, 60 tane durum var. Ama dikkat. İlk yerli, son yerli ama ortadaki yabancı da olabilir. Bu da başka bir durum. Yani 3 yerli ya da 2 yerli, 1 yabancı. Bu yerlilerin de baş ve sonda olması lazım. O zaman 5 diyorum. 5 tane yerliden. En sona 4 tane yerli. Ortaya 4 tane yabancı. Bunları çarptığımda 80. Topluyorum. 140 durum olur. Cevabım D seçeneği. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve yorum yapmayı.